dokuz Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hasan Sözbilir, Manisa'da Şehzadeler Belediyesi öncülüğünde düzenlenen Manisa Fayı Projesi Sonuç Sunumu Konferansı'nda Manisa Fayı üzerinde yapılan incelemelerini paylaştı.
E, tabii Manisa ölçeğinde baktığımızda aslında Manisa'da sadece Manisa fayı yok.
Konferansın açılış konuşmasını yapan Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, çalışmanın çok değerli olduğunu belirtti.
Yer sallandığında e, gitmemiz gereken hedef şu olmalı ki içinde bulunduğumuz binalardan emin olmalıyız ve en ufak bir endişe duymadan o binaların içinde yaşayabilmeliyiz. Ben buraya geldikten bir hafta sonra bir deprem Saruhanlı'da biliyorsunuz yaşandı. beş nokta beş şiddetinde beş ya da altı hafif yaralımız vardı. Bu yaralıların hepsi kaçmaya çalışırken bir şekilde kaza geçirenlerdi. İşte merdivenden düşüp burnunu kıran vesaire. Ee, yani sadece deprem sıkıntımız değil, deprem kaygımız da sanıyorum bir problem. Bunun sebebi nedir? Çünkü içinde durduğumuz binalara güven konusunda problemimiz var. Ee, ve tabii ki depremle ilgili e, alacağımız önlemlerde de ne düzeyde alacağımızı ancak oradaki e, verileri elde ederek e, belirleyebiliriz. İşte bu açıdan burada yapılmış olan bu çalışma önemli bir çalışma.
Manisa kent merkezinin bulunduğu alandan geçen Manisa Fayı'nın yetmiş beş yıl içerisinde deprem üretebileceğini belirten dokuz Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Hasan Sözbilir, Manisa Fayı altı nokta dokuza kadar deprem üretme potansiyeline sahip dedi.
En önemli şeylerden bir tanesi Manisa fayının deprem üretme aralığı ortaya çıktı. Kaç yılda bir deprem ürettiği ortaya çıktı. Ee, en kısa aralığı iki yüz elli yıl, en uzun aralığı dokuz yüz yıl. Yani iki yüz elli yılda dokuz yüz yıl arasında en az bir kere e, yıkıcı bir deprem üretiyor. E, en son depremi bin sekiz yüz kırk beş yılında üretmiş Manisa fayı ortaya çıktı. Bunlar sayısal parametrelerle, yani daha önce öngörülerle e, insanlar konuşuyordu. Şu anda artık e, sayısal parametreler, yani böyle kesinliğe yakın sonuçlar bunlar. E, dolayısıyla en son depremden ortalama işte yüz yetmiş beş yıl geçmiş durumda. E, işte iki yüz elli yılı baz aldığımızda yetmiş beş yıl içinde Manisa fayı tekrar hareketlenebilir ve Manisa fayı deprem ürettiğinde altı nokta dokuza kadar deprem üretme potansiyeli olan bir fay. Manisa fayı normal şartlarda Manisa kent merkezinin içinden geçen bir fay.
Yani işte ortalama dört yüz bin nüfuslu kent merkezi Manisa Fayı'nın kontrolündeki bir havzada yer alıyor. Doğrudan Manisa Fayı üzerinde olan yerleşimler var bu bölgede. Tabii öncelikle onların bir elden geçirilmesi gerekiyor. Yani bunların depreme dayanıklılığı var mıdır? Ne tür özellikler sunuyor? Hangi yıllarda yapılmış bu binalar? Yani bir yapı stoğunun bu anlamda ortaya çıkartılması lazım. Ondan sonra eğer kentsel dönüşüm kapsamında bu binaların belli bir kısmı oradan alınabiliyorsa alınması gerekiyor. Alınamıyorsa ciddi ölçekte iyileştirilmesi gerekiyor o binaların. Şimdi e, tabii Manisa ili düzeyinde düşündüğümüzde e, on yedi tane ilçesi var Manisa'nın ve bu on yedi tane ilçenin içinde otuz iki tane fay var aslında. Sadece Manisa fayı değil, otuz iki tane fay bu on yedi ilçenin içine dağılmış durumda. Şu anda biz bu otuz iki tane faydan bir tanesini inceleyebildik. Geriye otuz bir tane fay var. Dolayısıyla işte Somakırkağaç fayı var, Akhisar fayı var, Gelenbe fayı var. Yani daha doğuda, daha şeye doğru Alaşehir, Turgutlu, Salihli e, fayları var. Killik taraflarında faylar var. Bu fayların içinde en üst düzeyde deprem üretme potansiyeli yedi nokta bir. Yani biz Manisa ili ölçeğinde en büyük fay yedi nokta bir büyüklüğünde deprem üretme potansiyeline sahip. O da Killik fayı diye bir fay var e, Sarıgöl'ün kuzeyinde. E, o bölgede o fay mesela deprem ürettiğinde Manisa ilinin tümü etkilenir. Manisa fayı da altı nokta dokuz gibi bir deprem ürettiğinde sadece Manisa ili değil, İzmir ili de etkilenir o depremden. E, en azından e, sarsıntı nedeniyle birçok bina yine yıkılabilir o e, şiddet nedeniyle. Çünkü altı nokta dokuz büyüklüğündeki bir deprem dokuz şiddetinde bir yıkıma karşılık gelir.
Sözbilir, geçmiş dönemlerde deprem nedeniyle büyük acıların yaşandığı İstanbul için de uyarılarda bulundu.
İstanbul'da aslında İstanbul'un içinden geçen bir fay yok. İstanbul'un güneyinde denizin içinde, Marmara Denizi'nin altındaki fay deprem ürettiğinde İstanbul'da ne olur e, tartışması var. Geçmişte o faylar deprem üretmiş ve İstanbul zarar gördüğü için gelecekte de böyle bir şey bekleniyor. Oradaki e, bilim insanlarının orada deprem beklemesinin nedeni o fayın deprem kırılma zamanı geçmiş, denizin içindeki fayın. Yani normal şartlarda iki yüz elli yılda bir kırılması gereken zaman geçmiş. Onun için işte ilk başladığında otuz yıl demişlerdi. Şimdi otuz yıl on yıla düştü. Çünkü zaman geçtikçe süre daralıyor. Yani on yıl içinde İstanbul'da büyük bir deprem bekleniyor. Bütün bilim insanları bu konuda hemfikir.